Ben. Hocayım, üniversitede hocayım. Ben yaşadığım tecrübeden bakınız, örnek veriyorum size. Bedir Savaşı'nı anlatıyorum. Ya sonradan bu Bedir Savaşı anlatırken hep böyle rivayetler üzerine gidiyoruz. Şimdi tarihçiyiz yani, elimizde birkaç rivayet kaynak vardır. Erken dönem kaynakları. Ya ben bu Kur'an'ı hiç kullanmıyorum. Oysa az buçuk da biliyorum ki bu Kur'an'a yansımış. Oturdum bir daha Bedir Savaşı'nı bir de Enfal Suresi ile birlikte okuyunca inanın şunu çok rahatlıkla itiraf ediyorum. Ya ben insanlara <laughs> yanlış Bedir Savaşı anlatıyormuşum. Üniversitedeki hocanın hali bu. Şimdi sorun şu. Ee, maalesef üniversitedeki hocasından, ki bu başta ilahiyatçılar bu anlamda sorumludur. Ee, öyle e, yani ha dediğiniz zaman işte bakınız dört başı mamur bir e, kaynak çalışma maalesef yok. Yani Kur'an'ı merkeze alan bir çalışmayı çok zor bulursunuz. Sebebi ne biliyor musunuz? Sebebi şudur. Merkeze Kur'an'ı koyduğunuz zaman rivayetler yolda giderken yavaş yavaş dökülür. Bu rivayetler döküldüğü zaman bizim Müslümanlar bu konuda özellikle de hadisçiler, ki en çok hadislere itibaren hadisleri kullanan ben, ödleri patlıyor ki aman din elden gitti. Ya korkma ya, ortada Kur'an vardır. Şimdi rivayetleri kurtarmak adına bunları Kur'an'a dayandırmak için akla karayı seçmiş bizim gelenek. Zorlamış, zorlamış. Ama bunun tipik örneğini mesela Elmalı'da görürsünüz. Çok severim ben ama yani tavsiye eder misiniz? Bir dönem işte tefsir belli bir e, boşluğu doldurmuştur ama katılmadığım tonlarca görüşü vardır. Çok muhterem bir insan. Şimdi bu rivayetleri kurtarmak için uğraşmış durmuş mesela. Ben kendi alanımla ilgili konulara girdiğimde. Bu anlayışı terk etmediğimiz sürece, yani merkeze Kur'an'ı koyup rivayetler, ben şöyle bir yöntem izliyorum. Yani onu da söyleyeyim de en azından böyle bağlayalım. Okumalarınızı da en azından ona göre yapar. Aklınıza yatmıyorsa inanın ki bu, bu, bu bizim aklımıza yatmayan şey kolay kolay Kur'an'a da yatmaz. Ama burada sağlam aklı kastediyorum ben. Yani bu, bu şudur.
O zaman her şeyi her şeyi okumamız mı gerekiyor?
E tabii ki. Yani eğer bilgilenmek istiyorsanız, şimdi siz İsrafil Balcı'nın yazdıklarını okur da bunu merkeze koyarsanız o ne olur?
Her şeyi okuyup kendimize göre.
Onun bakış açısıyla dini algılarsınız. Ama benim anlattığım din değil ki. Bu netice itibariyle benim dinden anladığımdır. Yani benim anlattığım tarih de mutlak tarih değildir ki. Yani şimdi eğer siz benim anlattığım peygamber, benim anlattığım tarih üzerinden giderseniz, o az önceki ifadeyi kullanayım gene, körler sağırlar birbirine ağırlar oldu. Yine olduk bak aynı şeyleri düşünüyoruz. Bu değil bak, fıtrata aykırı bu. Yani şu camdan bakarız, siz ayrı bir manzara görürsünüz, bir ayrı, ben ayrı bir manzara görürüm. Olay budur.